Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survivor oynuyoruz. Evet, tek başıma oynayacağım. Hadi bakalım. Ay pardon. Değil. Şu şekilde görüntümü. Arkadaşlar böyle P U B G oynayanlar var ya, bak P U B G'deki gibi bakın böyle de oynayabiliyoruz. Ben böyle ama oynayamam. Oynanır aslında da zor. Neyse ben normal görüntüyü açayım bence. Hiç sizi zorlamadan. Tamam. Şimdi arkadaşlar güzel bir yerdeyiz. Şimdi ben bir kere video açtım. Video açmayı unutmadım tabii ki, o da o kadar şey değilim. Ee, adada doğdum şansa. Adada doğdum. Nasıl başardım anlamadım. Adada doğdum. Bir tane yer buldum, ona gittim, orada orası da ada yani. Ev yapılacak bir yer değil yani. Tamam, bitti. Şimdi burası güzel, böyle açık alan. Her yerde çok ağaç yok ama şuralar böyle güzel ormanlıklar var. İlk önce arkadaşlar Minecraft'ta direkt odun kazıp şey yapacağız. Crafting table ve bir tane stick. Bakın arkadaşlar direkt e, arkadaşlar bir dakika, telefonum çalıyor, benim telefonum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Babam aradı telefondan. Şimdi crafting table yapıyoruz. Arkadaşlar herkes, bazıları ne yapıyor? Crafting table'dan, tahtadan her şeyi yapıyor. Ama bu yanlış arkadaşlar. Bir tane kazma yapacağız. Ondan sonra yere inip ne yapacağız? Taş toplayacağız. Ne yapacağız? Taş toplayacağız tabii ki. <laughs> Taşımızı toplayacağız şimdi. Bir sürü bir sürü toprak moprak çıkıyor vallahi ya. Şimdi annemler yemek yaptım diyor. Gel ye diyor. Ben şey yapacağım, yemeyeceğim. Ben tokum. Sarma yedim, puding yedim. Burada da çok taş yok ya. Şöyle şanssızlıkları hiç sevmiyorum. Kömür. Tamam. yirmi tane yeter. Şu gravel şey, kum taşı mı öyle bir şeydi herhalde adı. Unuttum. Tamam. Şimdi bir tane kılıç. Stick. Ondan sonracığıma balta. Kazma. Küreye zaten ihtiyaç yok. Çok iyi. Şimdi ihtiyacımız olan şey tabii ki de odun. Odun, odun, odun.
Taştan fırın falan da yaparız. Çok iyi, tamam. Hemen geçtim ama arkadaşlar bakın takır takır. bir, iki, iki saniyede kırıyor. Maşallah. A Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Reklam girdi. Yine aynı oyun. Gerçek ya. iki saat bunu bekleyeceğiz. Hadi bakalım. Devam ki. Beyaz odunu ben daha çok seviyorum. Niye bilmiyorum. Beyaz odun daha güzel. Aa koyun koyun koyun. Yatağımız yok zaten. Hızlı koş. Arkadaşlar oyuna bir şey oldu. Ben şu anda parmağım şeyde değil. Kendi kendine oynuyor. Abi dur. Dur. Tamam. Oh. Bir tane daha koyun görmüştüm. Oyuna bir şey oldu ya. Koyun. Es, as, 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 as. <gasps> Ya bak. Abi nerede? Tamam. Hı. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Şu tablete bir şey oldu. Ben şu tableti bir temizleyeyim. Heh. Şimdi iyi midir? Şimdi iyi, tamam. Bir tane daha koyun yok mu ya? Aha. Siyah koyun da oluyordu değil mi? Benim bu Minecraft'ımda oluyordu herhalde. Aha. Arkadaşlar çok şanslıyım. Beyaz şeyler de var. Abula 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 abula. Puh. Tükürmeseydim çok iyiydi ya. Koyun. Ya koyun niye benim peşimden döndürüyorsun? Gel abi sen de. Gel gel gel. Aynen. Kapı çaldı. Ben bakmayacağım. Bakmadım. Ay. Uy, nasıl atladım gördünüz mü? Ah. Tamam. Arkadaşlar Poyraz geldi. Harbi Poyraz geldi arkadaşlar. Bir dakika. Poyraz geldi. Devam ettirelim. Arkadaşlar Poyraz geldi. Hoş geldin Poyraz.
Hoş bulduk kanka ya. Yeni mi dünya mı bizim?
Ee, kanka yeni.
Evet arkadaşlar, dün Minecraft videosu atmıştık. O dünyadan bahsediyorum. Ama o değil sanırım.
Arkadaşlar ben size söylemiştim. Bir tane de Brawl Stars videosu çekmiştim. Onda da söylemiştim. Üçüncü videoda depolama alanı dolu dedi. Poyraz tavuk getirdi eve. Ben ta evi bitirmiştim falan. Ama depolama alanı dolu dediği için olmadı.
Neyse biz gösteririz yere.
Ya zaten aynen. Şimdi
Dur bari ben çakayım ya birazcık.
Oo kanka bak iki tane.
Oo iki tane. Yap yap, ben de o dünyaya gelirsem oynarız birlikte.
Tamam. Tamam sen tak kanka.
Getirecektim de babam evdeydi. O yüzden.
Kanka nasıl izin verdi babam anlamıyorum arkadaşlar. Bir an Kadirgil bize geldi. Ya daha doğrusu bir şey anlatmaya mı öyle bir şey geldi. Sonra babam da git biraz oyna istersen dedi. Yoksa çiğ, yoksa arkadaşlar ben evde çiğ köfteye bir sulandım böyle.
Hemen tamam.
Tam yemek üzereydim. Kadir hemen ev konusundasın hemen.
Arkadaşlar zaten biz normal oynadığımızda da hep il ben ev yaparım.
Arkadaşlar Kadir e, Survivor'a girer girmez ev işleriyle uğraşır hep. Arkadaşlar şu kulaklığı da yanlış taktım. Kendi e, söyleyişlerimi zor duyuyorum yani. Kendi mesela ben bir şeyler söylüyorum ya onu bile zor duyuyorum. Kendi söylediklerimi bile zor duyuyorum. Kanka dur şunu takam ben de.
Yok yok kankası, yoksa sadece senin sesin gider video olmaz öyle. Olmaz olmaz, sadece senin sesin gider video olmaz.
Sen nasıl yaptın peki öyle?
Of kanka nasıl ben başkalarının sesi gelmesin diye. Abi çok güneş batmıyor mu? Çok güzel. Zaten arkadaşlar ben gördünüz zaten ben altı tane koyun topladım.
Kankam iki tane bet ha tamam var.
Hemen şuraya tak. altı tane koyun buldum kanka üst üste.
Oha o yüzden iki tane yapabilirsin yani.
Aynen. Bir tane buldum kanka. Aa dedim öldüreyim bari şunu. Öldürdüm. Zaten Poyraz ben şey çektim. Brawl Stars savaş topu çektim bir tane.
Bugün mü?
Hı hı. Şimdi hatta daha yeni.
Göster bana bir daha. Yani göremedim hiç.
Yükleniyor.
Bakalım üstten görünüyordu değil mi?
Kanka dur, videodayız ya şimdi dur. Şimdi
Arkadaşlar biz de şey diyorduk. Acaba Brawl Stars videosu çeksek nasıl olur? Kanka video uzun olmaya başladı. Bak yedi dakika olmuş.
yok kanka ya.
Başladığımızda iki idi ben buraya geldiğimde veya beşti.
Harbi mi? iki beş iki.
Ya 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 iki idi ya beşti, öyle bir şeydi.
Kanka bence beşti ya sen.
iki idi oğlum.
Çok reklam giriyor ya.
Evet ya fazla reklam. Şimdi sekiz oldu hatta. Arkadaşlar.
Bir yandan da haberlere bakıyoruz.
Ee, benim babam tam çizgi film izliyorduk arkadaşlar. Baba geldi. Aldı kumandayı, açtı e, Kanal D'yi oradan izledi biraz. Var ya ben sürekli evin şey kapıdan biri gelecek sanıyorum ya. Sesler geliyor.
Ben de kanka o mutfağın kapısının herhalde. Tamam. Bu on üç tane yeter herhalde de kanka ev neredeydi? Arkamda mıydı? Heh, gördüm.
Heh oralar. Ama biraz küçük oldu ya birazcık.
Birazcık küçük yaptım.
Evet.
Onları kıracağım. Bir tane kulübe yapayım dedim arkadaşlar. Olmadı.
Biraz küçük oldu yani. Oldu da.
Kıralım hadi.
Cam mı yapacağım?
Yok kanka ne camı ya. Ben camla uğraşır mıyım? Sen hiç benim camlı ev yaptığımı gördün mü?
Kanka ya şu, şu tarafı kırsan daha şey olurdu. Kolay olurdu.
Buraları kırmayacağım ya. Ay kafamda bir şey çıktı lan bir anda korktum.
Kanka o tarafı kırsan daha iyi olurdu.
Yok şey orayı uzatacağım.
Oh oh. Ne güzel odunlar.
Sabahtan beridir kar geldiğinden beri karışmayayım diyorum. Ama yani sonunda anladı çocuk da.
Ne?
Yanlış yere koyduğunu anladın sonunda yani.
<laughs> Tamam. Beş tane.
Yeter lan.
Bu ne lan?
Ya.
Ha, anladım. Derim bu ne?
Ama harbiden biraz küçük olmuş ya.
Şimdi arkadaşlar bir tane video izliyordum. Ee, PewDiePie'ın videolarını.
Bu arada PewDiePie'in linke koyabiliriz koyabilirsek. Kanka nasıl koyuluyor? Link koyulabiliyor.
Ben de bilmiyorum, koyarsa koyarım.
Arkadaşlar bir keresinde Kadir bana kulüp daveti linki vermişti. Nasıl verdin lan sen onu harbiden?
Kanka şey ya. Orada davet gönder diye bir şey vardı. Oradan Messenger'a tıkladım, sana gönderdim sadece. Yani sıkıntı yok. Arkadaşlar e, bildiğiniz gibi Minecraft oyunu iki bin on birde oynatmaya başladı. yedi Ekim mi? sekiz Ekim mi öyle bir şeyle oynamaya başlatıldı. Ama PewDiePie iki bin onda Minecraft oynadı.
Nasıl yani?
iki bin on, iki bin on birde Minecraft çıktı. PewDiePie on, iki bin onda Minecraft oynadı.
O böyle deneme sürümünü oynamıştır lan. Normal telefonda deneme sürümü oluyor.
Bunu çöze çöze Ruhi Çenet videoları çözebilir. Dın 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 dın. Enes Batur versus PewDiePie seyrediyordum. Bunu gördüm. Adam diyor ki şey pi, bildiğiniz, bildiğiniz gibi Minecraft oyunu iki bin onda oynamaya sürüldü.
En Enes Batur da Enes Batur da iki bin on dörtte oynamıştı. Hani
Yani o onda sıkıntı yok.
kanka o razının olsun bak çimen var. Bu da bu olur mu ya? Olur bence.
Ee, ikide bir reklam giriyor arkadaşlar, sıkıldım.
Kanka interneti kapat. Dünya internet değil.
Biliyorum.
Niye internet açık oğlum?
Bir şey olmaz.
Kapatarsan. Neyse kanka bu videonun da sonuna gelelim. on bir dakika oldu.
Dur ya birazcık. on bir, tamam arkadaşlar, diğer videoda devam edeceğiz. Görüşürüz. Bay bay.